Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altan. Bugün sizi Avrupa'nın en iyi sokak lezzetlerini keşfetmeye davet ediyorum. Avrupa sokaklarında gezerken burnunuza yayılan o enfes kokuları hatırlıyor musunuz? İşte o kokuların peşine düşüyoruz. Sadece yemekleri değil, o yemeklerin arkasındaki kültürü ve hikayeleri de konuşacağız. Hazırsanız lezzet yolculuğumuz başlasın. Listemizin onuncu sırasında tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü Macaristan var. Bu ülke sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda kendine özgü lezzetleriyle de ziyaretçilerini büyülüyor. Gelin, Macaristan'ın sokaklarını arşınlayalım ve bu ülkenin meşhur tatlarını keşfedelim. Budapeşte sokaklarının yıldızı, adeta bir lezzet ikonu haline gelmiş olan langos. Bu eşsiz lezzet, Macaristan'ın her köşesinde karşınıza çıkabilir. Sıcak ve çıtır hamurun üstüne, işte langos'un sırrı burada gizli. Hamurun kıvamı ve pişirme tekniği, bu lezzetin benzersizliğini oluşturuyor. Sarımsaklı yağ, ekşi krema ve bolca peynir ekleniyor. Bu malzemelerin uyumu, langosu adeta bir şölene dönüştürüyor. Her bir malzeme, langosa ayrı bir tat katıyor. Her ısırıkta adeta bir lezzet patlaması yaşanıyor. Langos sadece bir atıştırmalık değil, aynı zamanda bir deneyim sunuyor. Tatlı sevenler için ise Kürtőskalács, diğer adıyla baça pastası, közde yavaş yavaş pişen, karamelize şekerle kaplı, dumanı üstünde sıcacık bir tatlı. Bu tatlı, özellikle soğuk havalarda iç ısıtan bir lezzet sunuyor. Macaristan'ın sokak lezzetleri hem doyurucu, hem de ülkenin ruhunu en iyi şekilde yansıtıyor. Bu lezzetler, Macaristan'ın kültürel mirasının önemli bir parçasını oluşturuyor. Macaristan'a gelip de langos ve Kürtőskalács'ı denemeden sakın dönmeyin. Bu iki lezzet, Macaristan seyahatinizin unutulmaz bir parçası olacak. Şimdi de Avrupa'nın bir başka köşesine doğru yola çıkıyoruz. Bakalım sıradaki ülkede bizi hangi lezzetler bekliyor? Dokuzuncu sırada Gürcistan var. Efsane lezzet, kaçapuri. Kenarları kabarık, ortası erimiş peynir ve yumurtalı bu hamur işi, Gürcü mutfağının kalbi. Kenarından koparıp ortasındaki peynir ve yumurtaya bandırmak, gerçek bir ritüel. Gürcistan'da kaçapuri yemeden dönmek olmaz. Peynirin gücü adına yolculuğumuz devam ediyor. Belçika, Avrupa'nın kalbinde yer alan bu küçük ülke, zengin tarihi, kültürel çeşitliliği ve tabii ki eşsiz lezzetleriyle tanınıyor. Belçika, çikolatası, birası ve özellikle de patates kızartması ve waffle ile dünya çapında bir üne sahip. Patates kızartması ve waffle'ın başkenti. Bu iki lezzet, Belçika mutfağının adeta sembolü haline gelmiş durumda. Her köşe başında taze ve sıcak waffle'lar, çıtır çıtır patates kızartmaları bulmak mümkün.
Frites, yani Belçika usulü patates kızartması, diğerlerinden farklı olarak iki kez kızartılarak hazırlanıyor. Bu özel yöntem, patateslerin hem içini yumuşak tutuyor, hem de dışının çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Dışı çıtır, içi yumuşak oluyor. Bu kontrast, Belçika patatesini diğerlerinden ayırarak eşsiz bir lezzet deneyimi sunuyor. Külah içinde onlarca sos seçeneğiyle servis ediliyor. Mayonezden, samuray sosuna, tartar sosundan, envai çeşit baharatlı soslara kadar her zevke uygun bir seçenek bulmak mümkün. Waffle ise Brüksel ve Liège tarzıyla ikiye ayrılıyor. Her iki waffle türü de kendine özgü lezzet ve dokularıyla öne çıkıyor. Biri hafif ve gevrek, genellikle meyve ve krema ile servis ediliyor. Brüksel waffle'ı daha dikdörtgen şeklinde ve daha hafif bir hamurdan yapılıyor. Diğeri yoğun ve karamelize. Liège waffle'ı ise daha yuvarlak, daha yoğun bir hamurdan yapılıyor ve hamurunda şeker parçacıkları bulunuyor. Bu şeker parçacıkları, waffle pişerken karamelize olarak eşsiz bir tat katıyor. Patatesin tuzluluğu, waffle'ın tatlılığıyla mükemmel dengede. Bu iki lezzetin bir araya gelmesi, Belçika mutfağının ne kadar yaratıcı ve lezzetli olduğunun bir kanıtı adeta. Brüksel sokaklarında elinizde bir külah patates. Şehrin tarihi dokusu içinde yürürken, bu lezzetli atıştırmalığın tadını çıkarmak, unutulmaz bir deneyim. Ya da sıcak waffle ile dolaşmak, Belçika'nın tatlı ve sıcak atmosferini solumak anlamına geliyor. Belçika'yı yaşamanın en güzel yolu. Sokaklarda dolaşırken, yerel halkla birlikte bu lezzetleri tatmak, Belçika kültürünü yakından tanımak için harika bir fırsat. Bu iki lezzet, Belçika'yı listemizde yukarı taşıyor. Sadece lezzetleriyle değil, aynı zamanda Belçika'nın kültürel mirasının bir parçası olmalarıyla da öne çıkıyorlar. Sıradaki ülkeye geçelim. Bakalım hangi lezzetler bizi bekliyor. Yedinci sırada Polonya. Gizli kahraman Zapiekanka. Uzun baget ekmeği mantar ve peynirle fırınlanıyor. Üstüne bol ketçap ve taze soğan ekleniyor. Krakow'un meydanlarında devasa boyutlarda, sıcak ve doyurucu. Basit ama etkileyici. Polonya sokaklarının vazgeçilmezi. Zapiekanka'yı denemeden Polonya'dan ayrılmayın. Altıncı sırada Almanya. Sosisin ve dönerin anavatanı. Currywurst, kızarmış sosis, özel ketçap ve köri tozu ile servis ediliyor. Berlin'de döner ise bambaşka bir deneyim. Bol salata, farklı soslar ve Alman dokunuşuyla. Bu iki lezzet, Almanya'nın çok kültürlü yapısını yansıtıyor. Hem geleneksel hem modern, Almanya sokakları lezzet dolu. Şimdi Fransa'ya geçiyoruz. Beşinci sırada Fransa. Paris sokaklarının vazgeçilmezi, krep ve jambon beurre sandviç. Tatlı ya da tuzlu krep, sıcak sacda anında hazırlanıyor. Galette ise doyurucu bir öğün. Jambon beurre, çıtır baget arasında tereyağı ve jambonun mükemmel uyumu. Fransız sokak lezzetleri sadelikteki zarafetiyle öne çıkıyor. Şimdi İspanya'ya gidiyoruz.
Dördüncü sırada İspanya, tapas kültürü sokaklara taşmış. Empanada, hızlı ve lezzetli bir atıştırmalık, churros ise sıcak çikolataya batırılarak yeniyor. Gece gündüz açık churrerialar, Madrid ve Sevilla sokaklarının vazgeçilmezi. Bocadillo de calamares ve patatas bravas da mutlaka denenmeli. İspanya'nın paylaşımcı ve canlı ruhu, sokak lezzetlerine yansıyor. Şimdi ilk üçe geçiyoruz. Üçüncü sırada Yunanistan, Gyros ve Souvlaki, Ege'nin tazeliğini ve lezzetini sunuyor. Gyros, dönerin Yunan hali, tzatziki, domates, soğan ve patates kızartmasıyla pide içinde. Souvlaki ise şişte ızgara et, ister sade ister pide ile servis ediliyor. Her ısırıkta Ege'nin güneşi ve zeytinyağı hissediliyor. Yunan sokak lezzetleri mutluluk ve tatil hissi veriyor. Şimdi İtalya'ya. İkinci sırada İtalya. Sokak lezzetlerinin imparatoru Pizza al Taglio. Dikdörtgen tepside pişen, makasla kesilen dilim pizzalar her köşe başında. Supli ve arancini, kızarmış pirinç topları, içi peynirli ya da etli, tam bir atıştırmalık. Her şehirde farklı bir sokak lezzetiyle karşılaşmak mümkün. İtalya, basit malzemelerle harikalar yaratıyor. Şimdi zirveye geliyoruz. Evet, doğru duydunuz. Ve zirvede, tartışmasız bir şekilde Türkiye. Sokak lezzetleri söz konusu olduğunda, ülkemiz adeta bir Şampiyonlar Ligi gibi. Yüzyıllardır süregelen gelenekler, farklı kültürlerin harmanlanması ve yerel malzemelerin eşsiz kullanımıyla ortaya çıkan bu lezzetler, damaklarda unutulmaz bir tat bırakıyor. Sokak lezzetlerinde çeşitlilik, kalite ve lezzetle. Türkiye, adeta bir cennet. Her köşe başında farklı bir tat, her şehirde ayrı bir lezzet şöleni. Bu zenginlik, bu çeşitlilik, başka hiçbir yerde kolay kolay bulunmaz. Avrupa'nın önünde, sadece Avrupa'nın değil, dünyanın birçok ülkesinin önünde. Türk sokak lezzetleri, uluslararası arenada da büyük beğeni topluyor ve her geçen gün daha da popülerleşiyor. Simit, İstanbul'un vazgeçilmezi, kokoreç, baharatların eşsiz uyumuyla hazırlanan, midye dolma, denizden gelen tazelik, kumpir, doyurucu ve lezzetli, tantuni, Mersin'in incisi, lavaşın içinde dans eden lezzet şöleni. Her köşe başında ayrı bir lezzet. Adeta bir açık hava mutfağı gibi, her zevke ve her bütçeye uygun bir seçenek bulmak mümkün. Her şehrin kendine has bir sokak yemeği var. Ankara'nın döneri, İzmir'in boyozu, Adana'nın kebabı. Bu zenginlik başka hiçbir ülkede yok. Bu kadar çeşitli, bu kadar lezzetli ve bu kadar özgün sokak lezzetlerini bir arada bulabileceğiniz başka bir yer yok. Türkiye'de sokak yemeği yemek sadece karın doyurmak değil, şehrin ritmini hissetmek demek. O şehrin ruhunu, kültürünü ve insanlarını tanımak demek. Usta ile sohbet, o yemeğin hikayesini dinlemek, ayaküstü sosyalleşme, yeni insanlarla tanışmak, gece gündüz lezzet, yedi yirmi dört yaşayan bir lezzet kültürü.
Dönerden kumpire, her biri ayrı bir efsane. Simitten tantuniye, her biri damaklarda unutulmaz bir iz bırakıyor. Türkiye zirvede, sokak lezzetlerinin tartışmasız şampiyonu, gururla, afiyetle. Bu lezzetleri keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz? Avrupa'daki lezzet turumuzun sonuna geldik. Sıralamamız böyle ama lezzet göreceli. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın, bu lezzetli sohbeti devam ettirelim. Daha fazla keşif için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.